Merhaba dostlar. Bugünkü videomun konusu dini inançların temelinde korku yatar. Bu gerçekten böyledir, evet. Birkaç ay önce ben bir video çekmiştim arkadaşlar. Sonsuz cehennem adil mi diye veya cennet. Cehennemi üzerine basa basa anlattım çünkü atıyorum Tanrı'ya şirk koşuyorsun veya onun gönderdiği son dine, gerçek din ya, inanmadığın zaman seni sonsuza dek yakabiliyor. Gerçekten öyle. Sonsuza dek düşünsenize. O dönem bu konuyu çektiğim zaman aklıma bu fikir gelmişti. Hani dini inançların temelinde korku yatar, onların da belli başlı sebepleri vardır. Ama dedim o dönemden hani biraz daha zaman geçsin, birkaç ay geçti. Dedim bugün bu konuyu artık konuşmam lazım. Şimdi dini inançların temelinde korku yatar derken neden bahsediyorum? Gerçekten bu durum böyle mi? Gelin birlikte dinleyelim. Öncelikle Orta Doğu'da yaşadığımızı hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Çocukluğumuzda ilk doğduğumuz zaman kulağımıza ezan okunuyor ve bizi Müslüman olarak kabul ediyorlar. Ta ki biz bir noktaya kadar sorguluyoruz, ondan sonra non-teist oluyoruz büyük çoğunluğumuz. Ben yirmilerimin başında arkadaşlar bu konuyu çok düşünüyordum. Dini terk ettiğim zaman bile kafamın bir tarafında şey vardı. Ulan bu inançlardan neden bu kadar çabuk kopamıyoruz ve neden bu kadar korkuyoruz? Tabii ki bunun ilk sebebi çocukluğundan beri senin zihnine yerleştiriyorlar arkadaşlar. Belli bir yaşa geliyorsun, sorguluyorsun, çıkıyorsun ama bir taraftan mesela alkol tüketiyorsunuz değil mi? Ben bile içtiğim zaman çoğu zaman hala kafamın bir kö- köşesinde şey oluyor. Ulan bu içkiyi içiyoruz da hani bir taraftan sanki öldükten sonra yanacakmışsın hissi olur ya. Hani inanmıyorsun ama bir taraftan seni korkutuyor. Dinsiz olduğun halde bu yaptığın hareket sadece basit ya, alkol içiyorsun. Bu bile seni hala korkutuyorsa bu inançların temelde ne kadar güçlü olduğunu fark ediyorsunuz. Biz bazen diyoruz yani ülkedeki insanların büyük çoğunluğu nasıl dinlere inanıyor? Bu hikayelere nasıl inanıyorlar? Apaçık bir gerçek ki bu inançlar hani insanlar tarafından uydurulmuş masallar. Yani Arap masalı diyorlar ya bazen. Hakikaten öyle ama bir taraftan etrafınızdaki insanlar, ana babanız, akrabalarınız hala bunlara inanıyor ve doğru düzgün hareket edemiyorlar. Bakın şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dini inancı olan insanlar özgür bir şekilde düşünemezler. Özgür düşünemedikleri için yaşadıkları topluma da bir fayda sağlayacak iş yapamazlar. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bu videoda zaten bas bas bağıracağım arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar etrafımdaki insanlara işin bu yönünden bahsettim. Bakın dedim, dini inançların temelinde korku yatar, özellikle İslam dini. Çünkü dini bilen, dini okuyan, peygamberin hayatını okuyan, ne bileyim Kur'an'ın birçok bölümünde aslında bundan bahsediliyor arkadaşlar. Şunları şunları yapmayacaksın zaten söylenmiş. Yani sen hayatını özgür bir şekilde yaşayamıyorsun. Zaten senin hayatın o dine göre belirlenmiş. yedi yirmi dört o kuralları uygulayacaksın. Neden? Çünkü seni korkutuyorlar, değil mi? Dini inancı olan insanın Tanrı korkusu var. Öldükten sonra hesap var. Yanacaksınız falan. Dünyanın en iyi insanı ol arkadaşlar. Hayatınızda hata yapmayın. Bir taraftan yine korkuyorsunuz değil mi? Ulan neden korkuyorsun diye soruyor insan kendine. Ben mesela öyleydim. Diyorum Orhan yirmi yaşındasın. Doğru düzgün kimseye kötülük yapmadın. Hep iyi işler yapmaya çalıştın. Anne babana iyi davranıyorsun. Akrabalarına iyi davranıyorsun. Arkadaşlarını seviyorsun. Hani sen olması gereken yirmi birinci yüzyılda bazen şey derdi ben. Mescide gidiyordum ya, oradaki hoca şey derdi. yirmi birinci yüzyılda gerçekten doğru yolda kalan bir genç evliyadır falan diyordu. Ben de seviniyordum kendi kendime, böyle içim bir hoş oluyordu. Ulan hoca sanki benden bahsediyor. Gerçekten ben de o kadar temiz bir hayat yaşıyorum falan. Çünkü gerçekten dine inanıyordum. Bir taraftan da bizi korkutuyorlardı sürekli. Yanacaksınız. Hani her Müslüman cehenneme girecek ama bir noktada çıkacak. Ben de kendime şunu soruyordum. Ulan ben insani bir hayat yaşayayım. Kimseye zarar vermeyeyim hayatım boyunca. Hadi Müslüman olayım. Öldükten sonra ben yine mi yanacağım? Bakın arkadaşlar, bu o kadar önemli. İnançlı olan arkadaşlara bu videoyu tavsiye ederseniz bazı kısımları en azından kendince yorumlayıp anlayabilir diye düşünüyorum. Abi ben çok iyi bir insanım. Hep iyilik yapıyorum. Beni hala böyle korkutuyorlar diyen insanlar olacaktır. Nasıl gençleri tarikatların eline bırakıyorlar, onları korku içinde baskılıyorlar, değil mi? Her ne kadar dışarıdan zararsız görünseler de Sözler Köşkü, Hayalhanem, Maksat yüz on dört, bu insanların gençlik merkezine bakıyorsunuz değil mi? YouTube'da bir sürü noktalardan gösteriyorlar, kaydediyorlar. Herkes böyle gülüyor, güler yüzlü. Ama işin derinine indiğin zaman şunu şunu yaparsan yanacaksın. Alt tarafı bir bardak alkol içiyorsun, yanacaksın. Kız arkadaşınla öpüştün, evli değilsin, yanacaksın falan. Hani bu tür şeyleri ard arda sıralasak dini inançlar zaten yedi yirmi dört bizim yaptıklarımızı, hareketlerimizi bir şekilde not defteri tutar gibi tutuyorlar. Melekler sağda solda var. Öldükten sonra buna göre artık o terazi diyorlar ya, tartı. Kim tartıda şey yapmışsa daha çok yanacaktır, vay haline. Öyle bir şey de var. Ayet vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bu deprem döneminde sürekli bunu paylaşıyorlardı. Hani onlar bir şekilde dengesizlik içindeler ya. O insanlar öldükten sonra yanacak falan. Neyse ben konuya döneyim.
Ben arkadaşlar bunu fark ettiğim zaman, yani dinin temelinde korku yatar fikrini benimsediğim zaman zaten non-teizme geçiş yapmıştım. Non-teist olduktan sonra dini inançlara dışarıdan bakıyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir pencereden bakıyorsunuz ki daha önce neye inandığınızı bir bilesiniz. Neyi terk ettiğinizi bilesiniz. Ben terk ettikten sonra etrafımdaki insanlara elimden geldiğince bu konuyu anlattım. Dedim ki ne? Bakın tamam siz inanıyorsunuz ama şu pencereden bir bakın bakalım. Sizi neden bu kadar korkutuyorlar veya korktuklarının farkında bile değil birçok arkadaş. Onu da fark etmiştim. Tevrat'ı okuyun arkadaşlar, İncil'i okuyun, en son Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Hangisinin içinde daha çok insanları korkutmak var? Mesela Hristiyanlığın öğretilerinde büyük çoğunluğunda hep böyle hani şeyden, huzurdan, barıştan falan bahsedilir. İslam dininde sadece namaz kılarken, oruç tutarken, yani beş şartı diyoruz ya, hacca gitmek, zekat vermek, sürekli kelime-i şehadet getirmek, Allah'ın ismini zikretmek falan. Bunlar dışında ne yaparsanız yapın illaki işin kötü bir tarafı var. Yani o korku, temelinde korku yattığı için sizi bir şekilde zorluyorlar. Dışarıda yediğin yemeğe tokalaştığın insana kadar senin hayatına hükmediyor bu dini inançlar. İslam dininin temelinde, bunu açık söylüyorum, korku yatıyor arkadaşlar. Bunu herhangi bir dindar bile reddedemez. Etrafınızda varsa böyle insanlar, bu videonun sadece bu kısmını onlara söyler misiniz? Sizden ricamdır. İslam dininin temelinde korku var mı yok mu? İstedikleri her şeyi yapabiliyorlar mı yapamıyorlar mı? Gerçi Cemre yapıyor ama. <laughs> Ben hatta şey demiştim, ulan gerçekten İslam dini bu adamın yaşadığı gibi ise o zaman ben o dine mensup olurum. Yani kamera karşısında bir kızla öpüşmek, sürekli küfür etmek, sürekli bira gömmek. Hani gerçekten din böyleyse, yani bu kadar özgür bir şekilde yaşatıyorsa insanı, ben o dine varım kardeşim. Ama bir taraftan sürekli beni korkutacaksa o inanç, yok. Onun zaten doğruluğundan şüphe etmek lazım arkadaşlar. Yani bu evreni yaratan bir varlık var. Bir ana baba vesilesiyle hiç haberimiz olmadan bu hayatı bize dayatıyorlar. Geçen gün ben ne dedim? Türkiye'de doğmanın bile bedeli var arkadaşlar. Sadece dini inançların vermiş olduğu korku değil. Sen daha doğar doğmaz her Türk asker doğar adı altında size şey yapıyorlar, baskı uyguluyorlar. O da bir korkudur mesela. Askerliğini hani yapacaksın. E ben paralı asker değilim diyorsunuz kendince. Hayır, yapacaksın. Biri geliyor ezan okuyor kulağına. Tamam, bu Müslüman oldu. İlerleyen zamanlarda daha ergenlik çağlarında seni korkutmaya başlıyorlar. Ben camiye gittiğim dönemlerde, burayı anlatmam lazım. Camiye gittiğim dönemlerde nedense hep korkuyordum. Bir korku başladı bende sırf bu yüzden. Sonra bizimkiler dedi ki git Kur'an-ı Kerim'i öğren. Bir yere gidiyorduk, bir camide, beş vakit namaz kılınan bir camide. Elimizde Kur'an, ben böyle koyuyordum, kalbinin üstüne koyarsın ya.
Gidiyordum arkadaşlar, orada bir hoca vardı, eli değnekli. Birçok yerde böyledir bu olay, zaten gidenler biliyordur. Ben gittim, orada Elif, B, T, S, C falan okuyorsun ya. Orada düzgün okumayanı o hoca sopayla vuruyordu. Evet. Ben hatta oradayken çocuk kafamda on bir on iki yaşındayım. Ulan dedim, beni nereye yolladılar? Bu dini inanç, hani din huzur getiriyordu insana? Hani İslam huzur barış diniydi? E peki bu ne böyle? Bu hocanın yaptığı bu dine uymuyor ki. Beni daha beter korkuttunuz. Dini inançların temelinde korku var mı? on on bir yaşında bir çocuğu korkuttunuz işte ben. Beni resmen o gün korkuttular mesela. Bir gün gittim, ikinci gün gitmedim. Dedim anne baba şöyle şöyle olaylar oluyor. Hocalar doğru düzgün öğretmiyor. Bir de bir şeyler anlatamadığın için seni dövüyorlar. Gerçekten bunu yaşıyordu birçok insan. Ve ben bıraktığım zaman bazı arkadaşlar yine gidiyordu. Hatta şey diyordum, oğlum mal mısınız siz? Anne babanıza söyleyin böyle böyle oluyor diye. Ya diyorlar söylesek bile bizi gönderirler. Bunu bile bana söylüyorlardı arkadaşlar. Aranızda böyle bir şeyi deneyimleyen varsa eyvallah. Mesela şu çocuğu örnek vereceğim. Hepimiz çok üzüldük. Ben de çok üzülmüştüm. Enes Kara. Hatırlıyorsunuz değil mi? Tarikat yurtlarına terk edilen ana babası hani zorluyor. Çocuk orada olmak istemiyor. İntihar etti. Değil mi? Ve o çocuğun söylemlerine baktığınız zaman sorgulayan bir kafası var. Yani özünde çocuk inanmıyor. O kadar korku yaratmışlar ki çocuğun üstünde. Artık bir noktada bıkmış ve intihara sürüklenmiş. O ana baba peki şu an korkuyor mudur? O çocuğu ölüme yolladıkları için. O çocuğu o hale getirdikleri için. Hayatı gitti. Bakın elinde olan tek hayatı gitti. Neden? Çünkü ana babası dini inançlardan korkuyor. Üzerlerinde korku var. Çocuklarını da yolluyorlar ki o da korksun. Dini inançlar onu da kontrol etsin. Onun da hayatı mahvolsun. Bu işler böyle. Aranızda Hristiyan varsa arkadaşlar onlar da bu videonun altına lütfen yorumlarını yapsınlar. O konuda haklı mıyım, haksız mıyım? İslam ve diğer dinler arasında dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum ben. Bizim dinin temeli yüzde yüz biçimde korkuya dayalı. Öyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dünyanın en iyi insanı ol. Sürekli iyi işler yap. İnsanlara karşı nazik ol, kibar ol. İnsanları İslam'a davet et. Sen bunların hepsini yapsan bile bir taraftan korkuyorsun. Tanrı'dan korkmak diye bir şey var. Neden? Çünkü üstün güç o. Sizi yaratmış, size kibirleniyor. Sizi ben yarattım. Benden korkacaksınız. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir sisteme, aklı başında bir topluma yediremezsin. Yapmaya çalışıyorsan arkadaş, Bir noktada herkes sorgulamaya başlıyor. Herkes derken bizim gibi insanlar. Benden sonraki jenerasyonlar da sorgulayacak. Dini inançlar ne zamana kadar hüküm sürer veya işlevini yitirmez bilemiyorum. Birkaç yüzyıl diyelim hadi. Ondan sonra o dönem yaşayan son jenerasyon, yani inançlı olanlar, yaşadıkları hayata ve bizden öncekilere lanet edecekler bence. Siz nasıl oluyor da yirmi birinci yüzyılda hala bu hikayeleri bir şekilde bitiremediniz? Bitiremiyoruz kardeşim. İnsanlar korkuyor. İnsanların büyük çoğunluğunun korkmasının sebebi bu arkadaşlar. Bir Müslüman gelsin hadi dinsiz olsun, adamın hayatı kayar. Hani onun kendi görüşünde. Tanrı yok mu, din yok mu? Hayatın anlamı yok kafasına giriyorlar. Tamam, ben de bazen şey diyorum temelde, yani insanlık bir amaç uğruna var olmamış falan diyorum da. Benim düşüncem de onlarınki çok farklı. Adamlar komple hayatı bırakıyorlar. Ben öyle değilim ki. Olabildiğince verimli bir hayat yaşamak bana keyif veriyor, iyi geliyor. Diyorum ya, entelektüel birikimin verdiği hazzı size hiçbir şey veremez arkadaşlar. Elimden geldiği kadar ben etrafımdaki insanlara da bunları anlatmaya çalışıyorum. Aileme bile anlatıyordum. Bakın, inancın temelinde korku var. Bizi sürekli korkutuyorlar. Ha buna rağmen birçok insan ibadetlerini de yerine getirmiyor zaten, farkındasınızdır. Ana babalarınızı düşünün arkadaşlar. Anne babalarınızı bir düşünsenize. Hangisi dört dörtlük bir şekilde İslam dinini yaşamaya kalkışıyor? Hiçbiri. Korkuya rağmen, bakın o korku sistemine rağmen birçok insan bunu yaşamıyor. Bence içten içe insanların büyük çoğunluğu da aslında inanmak istemiyor. Sebebinin ne olduğunu ben fark ediyorum. İnsanların büyük çoğunluğu bu sistemi istemiyor. Çünkü korkutuyorlar. Birçok insan namaz bile oruç, oruç tutmaz, namaz kılmaz. Niye? Ya ben kırk yaşına kadar bunları yapmadım, bundan sonra yapmanın da bir anlamı yok falan diyorlar. Zaten öldükten sonra yanacağız. kırk sene bunları yapmamışım. İlla ki yine beni cehenneme atacaklar korkusu var. Öyle bir korku var ki o adamda artık kendi hayatından vazgeçmiş. Öldükten sonra boynumuzu böyle bükeriz, Tanrı'ya yalvarırız. Ha ben bir videoda bahsetmiştim ya, dua etmekle ilgili. Hani zayıf bir akla sahipsen dua etmeye ihtiyacı hissedersin. Bazı arkadaşlar bana bayağı bir sallamış. Şeyde, Instagram'da falan da o kesit paylaşılmıştı çünkü. Orada benim bahsetmek istediğim şey tam olarak buydu arkadaşlar. O kadar çok korkuyor ki insanlar. Dua ederken bile o duanın gerçekleşeceğini falan düşünüyorlar. Bir şey olmayacak. Hayatta bir şey istiyorsan onun için bir şey yaparsın, dua etmezsin. Zaten onun gerçekleşmeyeceğini bile bile insanlar yine dua eder. Yalvarırlar falan diyordum. Niye yalvarır diyorum? Ben bir mescide gidiyordum arkadaşlar. İşsizdim o dönem. Ne yapacağımı bilmiyordum. Orada da hoca vardı. Arada böyle muhabbet ederdik. İyi bir adamdı, Allah var yani öyle söyleyeyim, iyi bir adamdı.
Dedim hocam ben iş bulamıyorum. Hani bir şekilde bir taraftan dini inançlardan da korkuyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü temelinde şöyle de bir şey var. Hani çalışmak ibadettir falan. Tembelli, Allah tembel insanları hiç sevmez. Öyle de ben korkuyordum. Ulan diyordum işsiz güçsüzüm, sürekli yatıyorum. Ve Tanrı benden belki nefret edecek noktaya gelmiştir. Beni hiç affetmeyecek. Bak bu adam boş geçiriyor zamanını. Çalışmıyor, bir de ibadetlerini bile yerine getirmiyor. Korkarak gittim hocaya, dedim ki hocam böyle bir şey var. Hani ben çalışmadığım için korkuyorum. Üstümde bir korku var. Hani bana bir iş bulabilir misiniz dedim bir yerde. Bana sadece şunu söyledi. Ben sana bir şey yapamam. Sen elinden geldiği kadar Tanrı'ya yalvar. Dua et, gerekirse yalvar, ağla. Ben de böyle baktım, ulan dedim bu nasıl bir Tanrı böyle? Bir taraftan beni korkutuyor, bir taraftan da yalvarmamı istiyor. O dönem arkadaşlar kafamda böyle bir ampul yandı. Ulan dedim bu hikayeler acaba doğru mu? Ondan sonra inançların üstüne gitmeye başladım. Bir noktada zaten sorgulayıp dedim ki tamam bunlar hikayeymiş. Yani bir, bu evrenin varlığına sebebiyet veren bir şey var ise onu bizden bağımsızdır arkadaşlar. Bunu ben her zaman öyle düşündüm. O yüzden agnostik oldum zaten. Tanrı'nın varlığı veya yokluğu insanlar tarafından bilinemez, kanıtlanamaz. Biz basit canlılarız. Öyle bir varlık var ise bizden bağımsızdır. Yani bizi umursamıyordur bile arkadaşlar. Ben her zaman böyle söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Yıllar geçtikçe acaba hayat bize ne gösterir onu bilemiyorum. Elimden geldiği kadar zaten videolarda da bahsediyorum. Hayat bize neler gösterecek falan diye. Konuyu toparlayayım bir arkadaşlar. Orta Doğu'daki yaşadığımız din İslam dinidir. Evet, bu zaten hiçbir zaman değişmeyecek. Yüzyıllardır böyle. Temeli korkuya dayalıdır. Zaten bu ülkelerde mesela bakın geçen sene miydi, önceki sene miydi? Kadının biri İran'da eşarp şey takmadığı için, eşarp diyorum, türban takmadığı için öldürülmüştü. Ne olaylar yaşandı değil mi? E bunun temelinde ne yatıyor? Niye taksınlar istiyorlar? Korkuyorlar çünkü. Toplumumuzun içinde böyle kadınlar olmamalı. Herkesin saçı başı açık. Onlar yüzünden biz de helak olacağız. Şey var ya Lut kavmi. <laughs> Hani kurunun yanında yaş dayanıyor. Peygamberin bile öyle bir şeyi var, söylemi var arkadaşlar. Adamlardan biri şey diyor. Ya diyor ya Resulallah biz insanları şey yapıyoruz da hani savaşlar var ya o zaman. Kadınlar çocuklar falan da var diyor. Peygamber de şey diyor. <laughs> Onlar da onlardandır. Yani o noktada işi de kesiyor ortadan. Bunu araştırın arkadaşlar. Bu gerçekten orada burada yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Buhari'de yazıyordu. Hani sahih olarak kabul ediyorlar ya, sağlam kaynak. Buhari'de yazdığını ben hatırlıyorum. Orada okumuştum muhtemelen. Bakabilirsiniz. Neden bundan bahsediyorum? İşlerine geldiği gibi hani bazı ayet bükücüler kıvırıyor ya. Yok yok, dinin temelinde korku falan yoktur. İslam huzur dinidir. Bakın hepimizin yüzleri ne kadar gülüyor.
O güldüğünüz yüzün maskesini şöyle bir çıkardığınız zaman herkes titriyor korkudan. Bırakın bu ayakları. Herkes titriyor. Dünyanın en iyi insanı ol. Bu hikayeler seni korkutur. Çünkü çocukken empoze edilmiş, kurtulmak zordur. Sorgulayan bir kafa yapın varsa, belli bir seviyeye gelmişsen entelektüel anlamda okey. Ona bir şey diyemem. Zaten bir şekilde sorgulayıp çıkarsın. Bu video ile arkadaşlar yirmi dakika mı olmuş? Video bayağı uzun oldu ya biraz. Gerçi yok. Ortalama zaten bu kadar konuşacaktım. Türkiye'de şu an bu durum nasıl arkadaşlar? Ben anne babama da anlatıyorum da laf etmiyorlar, yani ağızlarını açmıyorlar. Çünkü hala inanıyorlar. Ben mesela bir ağlıyorum. Annem diyor niye ağlıyorsun? Hani onun gözünde ben kötü bir şey yapıyorum. Hani benim yerime o korkuyor. Akla bak akla bak bak. Bu inançların nasıl insanları etkilediğine bakın. Benim için korkuyor. Niye? Öldükten sonra bunun cezası falan olacak. Ya dedim anne, dedim YouTube'da bir arkadaş var Cemre diye. Bak gösterdim hatta ona. Dedim bak adam ne güzel dini yaşıyor. <laughs> Oğlum dedi boş ver o şeydir, hastadır. Ulan dedim ben de onunla aynı hastalığa muzdaribim. Ama ben öyle yapmıyorum değil mi? Eğer gerçekten o dini benimsiyorsan ona göre hareket etmen lazım. En azından kendime bunu hatırlatıyorum. Non-teist oldun Orhan, evet, ama hayatını bir şekilde yine verimli geçir. Hani bir şeylerden korkmana gerek yok. Evet, evet, eyvallah ama bunun dışında kendinin hoşuna gidecek şeyler yap dedim. Ve bu konuyu da orada kapattım. Şu an içimde bir korku yok. Öldükten sonra yanacaksın bilmem nedir. Hayır. Benim tek bir korkum var. O da bu bipolar yüzünden hayatımı verimsiz geçirmek. Hayatımı verimsiz geçirmek benim için korkunç bir şey. Tanrı'dan daha korkunç. Onun vereceği cezadan daha korkunç. Çünkü o benim inisiyatifimde olmayacak. Beni yaratmış, bir tarafta da yakıyor. Yani ne yapacağız değil mi? Kaotik olduğunu söylüyoruz ya evrenin. İnsanlar için de öyle. Daha doğrusu bütün canlılar alemi, dünyaya bakıyorsun kaotik, keşmekeş. Bunları zaten inançlı insanlar kabul etmez ama durum bu arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bu konuyu da gündeme getirmeye çalıştım. Sizin yorumlarınız, görüşleriniz önemli. Ailenizde bu baskıyı görüyor musunuz veya etrafınızdaki insanlar o kadar dindar olmuşlar ki bu korku yüzünden. Size de bir şekilde empoze etmeye çalışıyorlar mı? Böyle insanlarla zaman geçirmenin bize faydası olur mu olmaz mı? Birçok soru doğurabilir bu konu. Elimden geldiği kadar ben anlattım yirmi dakika boyunca. Yorum yaparsanız videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz veya sevdiğiniz sizin kafa yapınızdaki insanlara videoyu önerebilirsiniz, kanalı falan. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.